Devlet Bahçeli'nin AK Parti ile yaptığı baraj anlaşması yüzde yedi olarak netleşti. Yeniçağ Ankara temsilcisi Orhan Uğuroğlu ise bu anlaşmanın perde arkasında yatanları açıkladı. Bahçeli, yaptığı yazılı açıklama ile, Cumhur İttifakı'nın baraj kararı yüzde yedi olarak tescillenmiştir, dedi. Peki, barajın yüzde ondan yediye düşürülmesi hangi partiye yarayacak? Konuyu Yeniçağ Ankara temsilcisi Orhan Uğuroğlu değerlendirdi. Uğuroğlu şu çarpıcı tespitlerde bulundu, İlk olarak M H P açısından değerlendirelim. Bugün anketler gösteriyor ki M H P yüzde beş bandında oy alabilecek. Bu durumda M H P'nin yüzde yedi barajını aşması çok ama çok zor olacak. Hatta belki AK Parti belli seçim bölgelerinde M H P'ye kıyak destek vermek zorunda kalabilecek barajı geçmesi için. Ama tartışmasız bir gelişme daha yaşanacak. H D P ve kapatılırsa yeni adla açılacak partinin ekmeğine Bahçeli'nin yüzde yedilik barajı kaymak sürülmüş olacak. Gelin bazı örneklerle ne demek istediğimi anlatayım. H D P yüzde yedi barajı ile en çok avantaj kazanan parti olacak. Yaptığım bir hesaba göre M H P'nin iki misli milletvekili çıkarma ihtimali çok yüksek. Diyebilirsiniz ki, M H P de yüzde yediden yararlanacak. Ancak şunu unutmayın ki o illerde AK Parti oyları ile M H P'yi çok gerilerde, yani yüzde üç ila dört seviyelerinde bırakıyor. Sonuç olarak demem o ki ilk seçimde, H D P'liler düğün dernek yapacak, M H P'liler ise karalar bağlayacak, ifadelerini kullandı.